Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Bolulu hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Bolu Dört Divan Toplu Konut Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Bolulu hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimiz 2+1 ve 3+1 konutlar için yapılacaktır. 2+1 79 konut için toplamda 45 hak sahibimiz, 3+1 60 konut ise toplamda 44 hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasına ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Bolu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. 2+1 konut kuramıza başlıyoruz. 31 numaralı hak sahibi B2 5 blok 1. kat 6 numaralı daire. 39 numaralı hak sahibi B2 3 blok 3. kat 14 numaralı daire. 18 numaralı hak sahibi B2 1 blok 2. kat 10 numaralı daire. 24 numaralı hak sahibi B2 5 blok 3. kat 14 numaralı daire. 36 numaralı hak sahibi B2 5 blok zemin kat 1 numaralı daire. 41 numaralı hak sahibi B2 3 blok 2. kat 10 numaralı daire. 22 numaralı hak sahibi B2 4 blok zemin kat 3 numaralı daire. 21 numara konut numaramız yanlış girildi, düzeltmesini yapıyoruz. 21 numaralı hak sahibi B2 1 blok 1. kat 6 numaralı daire. 3 numaralı hak sahibi B2 5 blok 2. kat 9 numaralı daire. 14 numaralı hak sahibi B2 1 blok 3. kat 15 numaralı daire. 6 numaralı hak sahibi B2 3 blok 1. kat 7 numaralı daire. 34 numaralı hak sahibi B2 5 blok 1. kat 5 numaralı daire. 20 numaralı hak sahibi B2 3 blok 2. kat 9 numaralı daire. 26 numaralı hak sahibi B2 2 blok 1. kat 7 numaralı daire. 19 numaralı hak sahibi B2 1 blok 3. kat 13 numaralı daire.
45 numaralı hak sahibi B2 2 blok 1. kat 8 numaralı daire. 29 numaralı hak sahibi B2 3 blok 1. kat 8 numaralı daire. 30 numaralı hak sahibi B2 2 blok 3. kat 15 numaralı daire. 43 numaralı hak sahibi B2 4 blok 3. kat 14 numaralı daire. 16 numaralı hak sahibi B2 3 blok 1. kat 5 numaralı daire. 42 numaralı hak sahibi B2 2 blok 2. kat 11 numaralı daire. 2 numaralı hak sahibi B2 2 blok 3. kat 14 numaralı daire. 40 numaralı hak sahibi B2 4 blok 3. kat 15 numaralı daire. 11 numaralı hak sahibi B2 1 blok 3. kat 14 numaralı daire. 17 numaralı hak sahibi B2 1 blok zemin kat 3 numaralı daire. 25 numaralı hak sahibi B2 3 blok 1. kat 6 numaralı daire. 44 numaralı hak sahibi B2 2 blok 3. kat 16 numaralı daire. 28 numaralı hak sahibi B2 2 blok 1. kat 5 numaralı daire. 23 numaralı hak sahibi B2 4 blok 2. kat 12 numaralı daire. 32 numaralı hak sahibi B2 4 blok 1. kat 5 numaralı daire. 12 numaralı hak sahibi B2 4 blok zemin kat 1 numaralı daire. 9 numaralı hak sahibi B2 5 blok 1. kat 7 numaralı daire. 10 numaralı hak sahibi B2 3 blok zemin kat 3 numaralı daire. 4 numaralı hak sahibi B2 5 blok 3. kat 15 numaralı daire. 8 numaralı hak sahibi B2 2 blok zemin kat 1 numaralı daire. 33 numaralı hak sahibi B2 4 blok 3. kat 16 numaralı daire. 27 numaralı hak sahibi B2 2 blok zemin kat 3 numaralı daire. 35 numaralı hak sahibi B2 5 blok 1. kat 4 numaralı daire. 1 numaralı hak sahibi B2 1 blok 2. kat 11 numaralı daire. 37 numaralı hak sahibi B2 5 blok 3. kat 13 numaralı daire. 5 numaralı hak sahibi B2 3 blok 2. kat 12 numaralı daire.
7 numaralı hak sahibi B2 5 blok 3. kat 12 numaralı daire.
15.
15 numaralı hak sahibi B2 4 blok 2. kat 10 numaralı daire.
38.
38 numaralı hak sahibi B2 4 blok 1. kat 8 numaralı daire.
13.
Ve son hak sahibimiz 13 numaralı hak sahibi B2 3 blok zemin kat 1 numaralı daire oldu. 2+1 konut kuramızı tamamladık. 3+1 konut kuramızı devam ediyoruz. 3+1 konut tipinde toplamda 60 konutumuz, 44 hak sahibimiz bulunuyor.
38.
38 numaralı hak sahibi C1 1 blok 3. kat 13 numaralı daire.
39.
39 numaralı hak sahibi C1 2 blok 3. kat 14 numaralı daire.
18.
18 numaralı hak sahibi C1 1 blok 4. kat 20 numaralı daire.
35.
35 numaralı hak sahibi C1 3 blok zemin kat 4 numaralı daire.
33.
33 numaralı hak sahibi C1 1 blok zemin kat 2 numaralı daire.
34.
34 numaralı hak sahibi C1 3 blok 2. kat 11 numaralı daire.
40.
40 numaralı hak sahibi C1 3 blok 1. kat 6 numaralı daire.
15.
15 numaralı hak sahibi C1 3 blok 4. kat 20 numaralı daire.
4.
4 numaralı hak sahibi C1 1 blok 3. kat 14 numaralı daire.
41.
41 numaralı hak sahibi C1 3 blok zemin kat 3 numaralı daire.
43.
43 numaralı hak sahibi C1 2 blok 1. kat 8 numaralı daire.
10.
10 numaralı hak sahibi C1 3 blok 1. kat 5 numaralı daire.
25.
25 numaralı hak sahibi C1 1 blok 4. kat 17 numaralı daire.
20.
20 numaralı hak sahibi C1 3 blok 3. kat 14 numaralı daire.
42.
42 numaralı hak sahibi C1 1 blok 4. kat 18 numaralı daire.
11.
11 numaralı hak sahibi C1 1 blok 4. kat 19 numaralı daire.
6.
6 numaralı hak sahibi C1 2 blok 4. kat 20 numaralı daire.
30 numaralı hak sahibi C1 1 blok zemin kat 3 numaralı daire. 22 numaralı hak sahibi C1 2 blok zemin kat 4 numaralı daire. 32 numaralı hak sahibi C1 3 blok zemin kat 1 numaralı daire. 31 numaralı hak sahibi C1 1 blok 3. kat 15 numaralı daire. 28 numaralı hak sahibi C1 3 blok 3. kat 15 numaralı daire. 14 numaralı hak sahibi C1 1 blok zemin kat 1 numaralı daire. 16 numaralı hak sahibi C1 3 blok 3. kat 13 numaralı daire. 13 numaralı hak sahibi C1 3 blok 2. kat 9 numaralı daire. 3 numaralı hak sahibi C1 3 blok 1. kat 8 numaralı daire. 12 numaralı hak sahibi C1 1 blok 1. kat 8 numaralı daire. 44 numaralı hak sahibi C1 3 blok 1. kat 7 numaralı daire. 1 numaralı hak sahibi C1 1 blok 1. kat 6 numaralı daire. 23 numaralı hak sahibi C1 2 blok 1. kat 6 numaralı daire. 29 numaralı hak sahibi C1 1 blok zemin kat 4 numaralı daire. 24 numaralı hak sahibi C1 2 blok 2. kat 11 numaralı daire. 27 numaralı hak sahibi C1 3 blok 4. kat 17 numaralı daire. 17 numaralı hak sahibi C1 2 blok 4. kat 19 numaralı daire. 36 numaralı hak sahibi C1 2 blok 4. kat 18 numaralı daire. 21 numaralı hak sahibi C1 2 blok 3. kat 15 numaralı daire. 2 numaralı hak sahibi C1 2 blok 2. kat 10 numaralı daire. 7 numaralı hak sahibi C1 2 blok 1. kat 5 numaralı daire. 9 numaralı hak sahibi C1 1 blok 1. kat 5 numaralı daire. 5 numaralı hak sahibi C1 1 blok 2. kat 10 numaralı daire. 26 numaralı hak sahibi C1 2 blok 1. kat 7 numaralı daire. 37 numaralı hak sahibi C1 2 blok zemin kat 3 numaralı daire. 8 numaralı hak sahibi C1 1 blok 1. kat 7 numaralı daire. Ve son hak sahibimiz 19 numaralı hak sahibi C1 3 blok 2. kat 10 numaralı daire oldu. Değerli Bolu hemşehrilerimiz, Bolu 4 Divan Toplu Konut Projesi hak sahipleri konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Bolu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz.